Aslında ameliyatların özellikle bir mevsimi yoktur. Her mevsimin kendine göre avantajı da dezavantajı da vardır. Yazın ameliyat olduğunuzda havanın sıcak olması ve sizin dış ortamda çok daha rahat bir şekilde gezecek olmanız özellikle hareketle iyileşecek dokularda çok büyük bir avantaj sağlamakta. Yine yazın olduğunuz zaman ameliyatı D vitamininin bol bol artıracak olan güneşi görmeniz yine ameliyatın başarısını artıracak bir şey. Kış için baktığınız zaman da yazın sıcağında ameliyat olup belli bir süre banyo yapamayıp onun vereceği sıkıntıları gidermek yerine kışın serin ortamında ameliyat olmak da o yönden bir avantaj sağlayabilir. Ama hemen hemen hiçbir ortopedi ameliyatında özel bir mevsimsel durum aramamak lazım. Burada ameliyat için karar verirken vücudumuzdaki sıkıntıyı en hızlı giderecek zamanı bulmak lazım. Yani sizin bir menisküs yırtığınız varsa, omzunuzda bir tendonda kopmanız varsa, mevsimi bekleyerek bu hasarın büyümesine izin vermemeniz lazım. Bir an evvel tedavi olarak onun vereceği hasarları minimize etmek lazım. Dolayısıyla mevsim seçmek yerine ameliyatın aciliyeti göz önünde bulundurarak karar vermek lazım. Mümkün olduğunca en hızlı bir şekilde yapılacak bir ameliyat ileride oluşacak daha büyük problemleri önlemek açısından daha etkili. Dolayısıyla mevsimsel bir fark olmamakta.